Arkadaşlar şimdi tamamen kafadan sallamasyon bir tane tatlı yapacağız. Öncelikle böyle tepsinin üzerine çeşit çeşit böyle aynı şeyden kullanılmış bir sürü tatlı yapacağım ben. Şimdi şunları çöpe atacağım. Arkadaşlar şimdi ben normalde çikolata düşkünüyüm ama Tarım Kredi'nin bu fıstık ezmesi çikolata gibi bu arada arkadaşlar. Ay, fıstık ezmesi dedim bu arada. Günahını almayalım, fındık ezmesiymiş. Bunun aynısının fıstık ezmesi de var. Onu da kullanacağız yaptığımız şeylerde. Şimdi arkadaşlar muzlarımı birazcık kalın bir şekilde doğruyorum. Tabii ablam çoğunu aldı muzlarımın. Azı bana kaldı. İşte dedim ben tatlı yapacağım dedim. Sen de yiyeceksin dedim. Dinlemedi beni. İşte birazcık büyük parçalara ayıracağım. Şarj aletini aldım. Normalde bunu bazıları tamamını yapıyor. Böyle tamamını kesiyor ama bizim evde şansıma iki tane cücük muz kalmış. Çok küçük iki tane muz kalmış şansımıza. Bu yüzden böyle oldu. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Ama elmalısını da yapacağım o zaman yani. Elma da kullanmak istiyordum ben zaten ilk başta. Bu yüzden elma alıp geleceğim. Ama elmanın hepsini kullanacağımı düşünmüyorum şu anlık. Öyle gözükmüyor. Ama kabuğunu soyamam ben. Öyle bir yeteneğim yok. Bu yüzden yıkayacağım. Kesin yine şey yaptım. Aslında çok yanlış bir şey yaptım. Az önce ıslak elimle tabletin açma tuşuna dokundum. Ama yapacak bir şey yok. Şu an birazdan video kapanacak gibi bir hissiyatım var. Bu yüzden şimdiden ikinci bölümü izlemeyi unutmayın. Kapanırsa kusura bakmayın yani. Çok konuşuyorum. Yani yapacak bir şey yok.